Evet, merhabalar Terazi Burcu arkadaşlarım. Bakalım Ağustos ayı sizin için neler getiriyor. Yükselen ve Ay burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Bir abone olma, bir beğeni ve bir diğer videolarımı ziyarette beni mutlu eder. Neyse, şiirsel bir giriş yaptıktan sonra teraziler romantik mi bu ara? <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum. Tamam, şimdi bakalım terazi burçlarını Ağustos ayında neler bekliyor. Kupa altılısı. Adalet. Adaletsiz bir terazi burcu zaten düşünülemezdi. Terazi burcu dedik, terazisi geldi hemen. Kupa ikilisi. Ah benim ikili ilişkilerde <laughs> yüzü gülmeyen burcum. Terazilerin hiç yüzü gülür mü dediğimiz konu. Evet, şimdi şöyle ki bir kupa altılısıyla açtık. Kupa altılısı nedir? Kupa altılısı aslında bir özür dilemedir. Bazılarınızdan bazıları özür dileyecek olabilir ya da siz birilerinden özür diliyorsunuz. Geçmişteki hataları affetmesi için birilerinden özür dilemektir. Aynı zamanda sıcak bir yardım teklifidir de. Bazı teraziler özür dileyecek ya da ondan özür dilenecek. Burada bakın bir buket çiçek var. Ya da böyle bir kutlama olur. Çiçek aldığınız zamanları düşünün işte. İşte ne bileyim, yardım olur. Yeni bir iş yeri açmışsınızdır, size buket çiçek gelir. Yeni işe başlamışsınızdır, buket çiçek gelir. Bunun gibi şeyler. Yani bir buket çiçek alıyorsunuz ya da bir buket çiçek veriyorsunuz. Genelde de ikili ilişkilerde özür dilemek anlamındadır. Şimdi adalet kartı gelmiş. Adalet kartı, eğer dediğim gibi alma verme dengesinin bozulduğu bir ilişki yaşadıysanız ya da yaşıyorsanız, bu konudaki dengesizliklerin son bulmasını temenni ettiğiniz ve barışmaların olduğu bir ay görüyorum ben. Çünkü burada da bir kupa ikilisi var. Bir barışma enerjisi çıkmış, bir buluşulmuş yani. Ve bir zafer kazanma kartı var. Eğer böyle mesela sevgili değilseniz sevgili olmak, evlilik kararı almak, hani böyle ilişkiyi duyurmak gibi bir durumdur bu değnek altılısı. Siz yaptığınız bir şeyleri duyuracaksınız. Belki bir işe ve ortaklığa başladığınız iş hayatı para konularında yorumlarsak bunu. Bu bir ortaklık olabilir ve bu ortaklığı duyuracak olabilirsiniz. Eğer öyle bir ortaklık mevzusu da varsa bunun da böyle bir sözleşmeleri dökülüp adil olmasına da dikkat edin burada.
Çünkü bir adalet teması çıkmış. Evet, teraziler için bir şeylerin üst kademeye geçmesi, duyurulmasıyla alakalı bir durum var sanki. Bir barışma olayı var. Hayatımda biri yok diyorsanız tanışma gibi bir şey olabilir belki de. Hani belki böyle adaletle alakalı bir mevzu bahis varken birileriyle bir bakmışsınız, tanışmışsınız gibi bir durum da olabilir. Evet. Tılsıması. Bazılarınızın bu adaletsizlikten sonra cebine para geçecek. Cebine de para dolacak, eline para geçecek <laughs> olabilir. Evet. Böyle de bir durum. Güzel geldi terazilerin bu ayı. Bakalım. I like you. Someone likes you. Birisi romance is blooming. Ben ne dedim ilk açarken? <laughs> Şiirsel bir giriş oldu terazilere. Romantizmi var terazilerde bu arada demedim mi? Fun flirting, want to date. Yani birileri sizinle görüşüp buluşmak istiyor arkadaşlar. Romantik dakikalar yaşamak isteyen biri var ve biri sizden hoşlanıyor. Bazılarınız için sanırım bu yeni biri. Ya da böyle bir ilişkide bir özür dileme, bir toparlanma durumu da olabilir. Ay bıktım bu karttan. Neredeyse her burcu çıkıyor ya. Herkes mi empati yoksunu, herkes mi narsist demek istiyorum. <laughs> Yani şöyle ki, şimdi burada bir alma verme dengesi ve adalet kartı geldiği için söylüyorum. İlişkilerde adaletli olmayan bir taraf olabilir belki uğraştığınız ya da siz de belki adaletsizlik yapmış olabilirsiniz. İki tarafın da birbirine empati kurması ve böyle sınırlarına dikkat ederek yaklaşması gereken bir ilişki çeşidinden geçiyoruz gibi bir durum. Ayrıca kaygı ve korkularınızın da sizi böyle daha kontrolcü biri yapmasına da izin vermeyin. Burada öyle bir şey de vardır. Yılanlara sarılmış bir kadın bakın. Evet. Güzel geldi terazilerin bu ayı. Başka neler söyleyebilirim? Eğer beklediğiniz bu ikili ilişkiler haricinde bir para mevzusu varsa, işte bir toprak, gayrimenkul para mevzusu, mahkemelik olduysanız falan, bununla alakalı olumlu sonuç alacaksınız. Bununla ilgili bir zafer kazanacaksınız. Onu söyleyebilirim. Sağlık konusuna dair pek bir şey çıkmamış. Belki buradaki çiçek alıp verme, herhangi bir ameliyat geçiren teraziler varsa size buket çiçekler gelecek olabilir bu ay içerisinde bir ameliyat planlıyorsanız. Evet, adınızı işle alakalı mevzularda da adınızı duyurmak istiyorsanız bu konuda da güzel bir ay sizin için.
Burada bir ad, bir şeyleri duyurma konusunda da harekete geçmek istiyorsanız geçebilirsiniz. Evet. Terazilere de bu şekilde gelmiş. Umarım Ağustos ayınız güzelliklerle geçer. Hoşça kalın.